Köpüş köpüş mavi kırmızıya geldi. Ondan nasıl kurtulacağız? Çabuk ol köpüş içeri girdi. Önce dondurma canavarını çağırmanız lazım. Sonra da arkadaşlarını. Onlardan yardım isteyeceksiniz. Peki ya sonra? Dondurma canavarı ve arkadaşlarını onu yakalaması için ikna edeceksiniz. Onları nasıl çağıracağız? Şu cihazın düğmelerine basacaksınız. Ve yanımızda para olsun. Nisa sende para var mı? Evet var. Hadi bende de biraz var başlayalım. Geliyor. Nisa paraları çıkar. Tamam tamam çağırdığımızda veririz. Abla bastırmaya gelsin. Geldi. <laughs> Nisa sende ne kadar var? Bende bu kadar var. Sende de bu kadar. Aa, oh, oh. Melisa ile Nisa buradaymış. Hem de bir sürü parayla. Hey dondurmacı ot koridordaki mavi kırmızı eli gönderirsen bu paraların hepsi senin. Tamam, bu ay paralara bak. O iş bende dostum. Hadi gönder. Eğer gönderirsen bu paraların hepsi senin. Tamam dostum. Bekle beni. Yakalayıp hemen getiriyorum. Aa Nisa gidiyor. Uh, i̇şte buradası. Ya, ne yapıyorlar? Mavi Kırmızı Yakalayacağım seni dostum. Bir sürü para veriyorlar senin için bana. Ah, ne yapıyorsun be? Ah, ne yapıyorsun? Çok güçlüymüş bu. Savaşıyorlar. Hatta umdurma Zerun. Bunu nasıl yeneceğim ben? Ben bunu nasıl yeneceğim? Çok güçlüymüş bu. Bu Allah, acaba? Bu elleriyle ne yapıyor be? ben de ellerimi sallıyorum bakayım bu ne olacak. E, i̇ttiriyorum. Ben niye itemiyorum? Hadi Ruth. Oh, oh ne oluyor ya? Ah oh, kahretsin kaybettim. Abla dondurmacı Ruth düştü. <laughs> hey korsan Mavi kırmızı eli yakalarsan bu paraların hepsi senin Şurada gördüm zaten onu Hemen gidip yakalıyorum Hadi burada bekliyoruz Gel bakalım mavi kırmızı Gel bakalım Bu da gidiyor bakalım ne olacak Bu ne ben? Oha mavi kırmızı ne? Gel bakalım ah, Vurma Vuruyor ya Sen şimdi görürsün. Ee, bu yapıyor oluyor. Ben yapıyorum niye olmuyor? Korsan tutacağım da hiç aklıma gelmezdi. Benim de. Ama annesi için dua ediyoruz. A yakalayacak gibi. Korsanlara göç atalım. Aa, Aa korsan düştü abla ya. Ay. Ömer'i çağır. Aa, bakın burada kimler varmış. Ne yapıyorsunuz? Aha geldi. Beni mi çağırdınız? Şu dışarıdaki kim? Cadı hoş geldin. Eğer mavi kırmızı eli yakalarsan bu paraların hepsi senin. Ama yakalarsan. Onu yakalayacağım. Onu yakalamadan gelmeyeceğim. Ne diyorsun yakalayabilir misin? Tabii ki de şuradan gideceğim arkasından çıkıp yakalayacağım. Hadi git yakala sonra gel paralarını al. Tamam bekleyin beni burada. Sakın bir yere ayrılmayın. Burada bekleyin. Ama şunun girişine bak. Herhalde yenecek. <laughs> ne yapıyor bu ya? Mama kırmızı el buradasın demek. <laughs> oy. Oh, oy oh. Hey. Oh, oh. Ah. Beni. Of ya kaybetti. Ama demiş har. Diğeri neydi? Hello Neighbor tabii ki de. Tam. Nisa çağırdım. Oh, geldi. geldi. Hello Neighbor hoş geldin. Eğer kırmızı mavi eli yakalarsan bu paraların hepsi senin. yakalayamadı. Ben diğerlerine benzemem. Mavi el kırmızı el de kimmiş ya? <laughs> Bekleyen çocuklar getireceğim. Bu paralar benim. Mavi kırmızı el neredesin ya? Uğraştırma beni. Kim, ne yapacak acaba? Hello Neighbor ne yapabilir ki? Mavi kırmızı el ondan daha güçlü gibi. Ay bu da kıpkırmızı ya. Neredesin ya? Onu bunu olan. Onu karşılaştırırız. Ay. <laughs> <laughs> Kırmızı El hoş geldin. Baba biz niye yapıyoruz? Bilmiyorum ki Neyse o yapıyor biz de yapıyoruz. Niye lan ajo baba? Oğlum küpeye bakıyor. Küpçümü alacak. Hey bana bir kırmızı. El. O küpeyi bırak. Bu karıga neyse söyle. Evet bunların hepsini sana veririz ama o köpüşü bırak. Ve evet, git burada. Evet. Abla alıyor paraları. Aldı Nisa. En azından köprüsü kurtardık. Abla arabanın anahtarını da aldı. Neyse arabayı da kaçıracak.